Alanına, pardon, idari personelin görev alanına, yetki alanına akademik yöneticilerin nüfuz etmesi hadisesi, oraya sarkması hadisesi. Öyle ki şu anda üniversitelerimizde genel sekreterlerimizin görev alanı büyük oranda özel kalem müdürlüğüne indirgenmiş vaziyette. Niye? Çünkü rektör ve rektör yardımcıları genel sekreterin bütün görevlerini kullanıyor. Düşünün, şimdi üniversitelerimizin hemen hemen tamamında daire başkanlıkları bir rektör yardımcılığıyla ilişkilendiriliyor. Halbuki rektör yardımcısı rektöre yardımcı olmak üzere atanan makamlardır. Daire başkanlıklarının amiri değildir. Amiri olmaması gerekir. Ama böyle bir kurguya şu anda geçmişiz.
Kurguda problem var diyorsunuz özellikle genel.
Tabii kesinlikle. Yani zaten kanun yapıcı böyle düşünmemiş. Biz böyle uyguluyoruz. Böyle uyguluyoruz.
Bu biraz rektörün tasarrufunda mı? Yani ona yetki paylaşımı yaparken ya da yetki aktarımı yaparken.
Şimdi rektör, rektör yardımcısı, dekan, bölüm başkanı, bunların esas sorumluluk alanları akademik dünyaya ait sorumluluk alanının olması lazım.
Evet.
Ama o alandaki yetkilerini 1930'lu yıllardan beri, 33'ten beri gelen üniversite kültürü içerisinde klanlarla uzlaşmadan kullanamıyor. O zaman ne yapıyor? Orada klanlarla pazarlık etmektense klanlar istediği adamı alsın, istediği adamı versin diyor. 2016'ya kadar bu böyle çok daha güçlüydü. 2016'dan itibaren aşınmaya başladı ama hala sorun var. 2000 o alana girmiyor. Diyor ki ben daha kolay bir alana gireyim diyor. İdari personel görev alanına giriyor ve diyor ki şimdi gidin bir rektöre briefinge etmesi, yani devlet ricaline erkanına brief ettiğinde büyük oranda rektörün sunumları şey üzerinden odaklanıyor. İşte ben şu kadar kapalı alanımız var, şu kadar şeyimiz var, şu kadar personelimiz var gibi gibi alanlarda. Halbuki konuşmamız gereken şey, ben işte 20 tane patent başvurusu yaptım, işte sanayiyle işbirliğinde şu ürünü ürettim, işte Konya'da konuşuyorsak Aselsan'a şöyle bir katkımız oluyor.
Sanayiyle işbirliğim bu. Evet.
Bunları konuşması lazım. Ama ne diyoruz? Şu kadar güvenlik personelim var, benim acilen 10 tane daha güvenlik personeline ihtiyacım var. Güzel bir durum fakülte düzeyinde de öyle. Şimdi bakın bir üniversitemizin meslek okulunda geçiyor. O üniversitedeki memurlar ve şeyler, temizlik hizmetleri izinlerini müdür yardımcısından alıyor.
Fakülte müdür yardımcısını, meslek yüksekokulu.
Yüksekokul müdür yardımcısından, meslek yüksekokulu müdür yardımcısından alıyor. Şimdi ben soruyorum, sayın hocam, siz onlarla uğraşıyorsanız bu akademik işlerle kim uğraşıyor?
Ki göreviniz akademik işler.
Orası aslında ona odaklanmanız lazım ama bu işlerle uğraşıyor.
Evet. Evet.
Yani
Meslek yüksekokulu sekreteri ne yapıyor?
şimdi elinde iki seçenek var.
Evet.
Bir, hocam bu benim görevim. Dolayısıyla lütfen benim sorumluluk alanıma girmeyin demesi gerekir. Dediğinde ya çatışma çıkacaktır Çatışma çıkacaktır. Genellikle yaptıkları işlem şudur. Hiç ben uğraşmayayım diyor. Odasına çekiliyor. Kapısını örtüyor. İzin alacaksa gitsin ondan izin alsın diyor.
Tanımlar net belli değil mi? Yüksek öğretimde biraz.
Çok net.
Net.
Çok net aslında.
Ona rağmen nasıl böyle bir şey yaşanır?
Sebebi şu. Akademik yönetici kendisini akademik anlamda gerçekleştiremeyeceğini gördüğü için öbür alana sarkıyor.
Biraz egoyu mu tatmin etmeye çalışıyoruz ki? Yani biz, evet.
Orası daha kolay. Yani bu Nasrettin Hoca'nın işte ışığın altında anahtarını araması veya yüzüğünü araması gibi bir hadise. Yani orada daha kolay bulacağını zannediyor.
Evet.
Arıyor mu? Arıyor. Evet. Ama bir şey var mı? Değil. Dolayısıyla sekreterimiz de ne yapıyor böyle olunca? Çatışma başlıyor. Kapısını kapatıyor. Marjinal faydası sıfır olan bir kamu çalışanı olarak ömrünü tamamlıyor.
Evet.